Evet arkadaşlar, bugün kendimize iyi bir şeyler yapacağız. Şöyle ilk önce kendi evimi göstermek istiyorum. Burası balkonumuz. Şöyle göstereyim. Tabii siz bu video abone olmayacaksınız. Videomu da beğenmeyeceksiniz. Like atmayacaksınız yani, biliyorum. <sighs> Ne yapalım? Ben çekeyim yine de. Burası benim oturduğum yer. Şöyle ağaçtan gözükmüyor ama olsun. Dilerseniz diğer odalara da geçelim. Burası mutfak. Şöyle. Mutfak biraz dağınık görünebilir. Olsun. Dilerseniz diğer odalara da geçelim. Şöyle göstereyim. Burası oturma odamız. Burada benim çok sevdiğim, kendi diktiğim çiçeğim var. Çiçek açtılar yani. Çok güzel görünüyorlar. Diğer, dilerseniz diğer odalara da geçelim. Özür dilerim. Tuvaleti, tuvalette banyo göstereceğim şimdi. Diğer odalar göstereme, gösteremeyeceğim. Diğer odada diğer odada abimle annem var. Yani diğer odada abim var, öbür odada annem var. Gösteremeyeceğim o yüzden. Bura benim, bizim yani banyomuz. Biraz yani döküntü gibi olabilir ama yaşıyoruz. Yaşayıp gidiyoruz. Şimdi tuvalete geçelim.
Görmedim ben böyle sorun.
Böyle
Bunca varım bunca yoğum, aşkım yok herhalde doğum.
tuvalet.
Bakımdayım sanki yoğun, kalp dediğinin hepsi koyun.
Şimdi aramızı göstereceğim. Oturun yani.
<laughs> O ne lan?
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi de unutmayın. Görüşürüz.